Merhaba arkadaşlar, kütüphanenin çalışma masası kurulum videomuza hoş geldiniz. İlk öncelikle hırdavatlarımızı tek tek ayırdık. Şimdi direkt başlayacağız. Alt yanlarından başlayacağız, yan bükmelerinden. Şu şekilde şunu aldığımızda şu delik kısımları arkaya gelecek. Burada da şuralar rayların bulunduğu kısım. Bunun çift tarafında da ray delikleri var. Bu orta kısma gelecek. Bunu şöyle ilk olarak başladığımızda şöyle raylarımız da karşılıklı olarak birbirlerine aynı olacaklar. Şu şekilde yani. İkisi de karşılıklı olacak yani. Bununla direkt başlayalım. Vida deliklerine ilk deliğe gelecek şekilde sıkacağız. Bunu tamamladık. Aynı şekilde karşı tarafını da sıkıyoruz. Şimdi diğer parçamıza, alt parçaya geçtik. Burada çekmece delikleri mesafesi fazla olan ön tarafa gelecek. Bunu şu şekilde ön taraf burası olduğu için mesafesi fazla olan tarafa şu şekilde koyuyoruz. Şimdi alt kısmın üst tablasına geçiyoruz. Burada şu iki vidan, vida deliğinin olduğu kısım arkaya gelecek. Burası mesela şu şekilde ortasında delik olan alta gelecek. Şu ilk parçamızı alıyoruz. Bu delikli kısım. İki tarafında da delik var. Tek tarafı raylı. Burasına şu şekilde öncelikle minifixlerimizle başlıyoruz. Ok işareti dışarıya doğru gelecek. Bundan sonra yeşil kısımlarını takıyoruz. Şöyle delik yerlerine. Şimdi şu deliklerin olduğu kısım arka kısım demiştik. Şurası da arka kısım. Bunu şöyle yan kısım oluyor burası. Bunu böyle taktık. Tornavidayla sıkıyoruz.
Bu şekilde alt kısımlarını taktık. Şimdi altın dolap kısmının altını takacağız. Şöyle önünde iki tane delik olan buraya geliyor. Burada da tekerlerin bulunduğu kısım ön kısım olduğu için bu delik öne gelecek. Yani şu şekilde olacak. Bunları da şöyle alyan vidalarımızla sıkacağız. Şu şekilde bunu tutturacağız. Delikleri bulunuyor zaten. Deliklerine elimizle tutturuyoruz. Daha sonra alyan vidalarımızla alyan sıkma aparatımız bulunuyor kutunun içerisinde. Onunla sıkabiliriz. Şu şekilde bunları tutturduk. Daha sonra
Sık sık usta. Sık düşer şimdi açılır.
bunun alt kısmı var. Alt kısmını da delikleri bulunuyor şurada. Onları sıkacağız. Aynı şekilde alyan vidalarımızla tutturacağız. Şimdi arka kısmı takacağız. Şu şekilde iki deliği bulunuyor. İki tarafında da. Bunu şu şekilde buraya geçireceğiz. Şu an alt kısmımızı tamamladık. Bunu şimdi yere indireceğiz. Şimdi alt kısmımızı bitirdik. Çekmecesini takacağız altın. Şu şekilde çekmecenin ön kısmı. Buna kavalelerimizi takıyoruz. Deliğin küçük olanına kavaleyi taktık. Daha sonra Minifix yeşil kısmını, Minifix'in yeşil kısmını takıyoruz. Şu şekilde taktık bunu da. Bunu şöyle aldık. Daha sonra çekmecenin yan kısımları, tekerli olanlar. Tekerlekler ön kısma geliyor. Bunları Minifix aparatlarında takalım. Ok işareti her zaman dışarı gelecek şekilde takıyoruz. Bunu da aynı şekilde taktık. Şimdi bunları ray delikleri çekmecenin bu kısmında karşılıklı gelecek şekilde takacağız.
Evet. Bunda da aynı şekilde minifix yeşil kısma geliyor. Ray delikleri birbirine gelecek. Şu şekilde oturttuk bunu. Şimdi duralitimizi geçireceğiz. Duralitimizi de geçirdik. Ve en son olarak küçük kısım ray deliği var. Duralit deliği. Bunu da duralite oturttuk ve alyan vidamızla tutturduk. Çekmecemizi tamamladık. Şimdi çekmecemizin tekerli kısımları arkaya doğru geçecek. Çekmecemizi şu şekilde taktık. Çekmecemiz takıldı. Şu an üst kısma başlayabiliriz. Üstün ilk olarak arka kısmını takacağız. Şu şekilde. Bunun altında iki delik bulunuyor. Şurada da iki delik bulunuyor. Şu şekilde bunu koyduğumuz zaman alyan vidalarımızla alttan tutturuyoruz. Şimdi yan kısımlarına geçeceğiz. Şöyle. Minifix kısımları alta geliyor. Şöyle büyük delikler, minifixliler alta gelecek. Bu ray deliklerine göre mesela bunu bu şekilde buraya alamayız. Çünkü ray delikleri kayıtlar birbirine denk gelmesi gerekiyor. Şu şekilde bunu buraya alacağız. Öncelikle minifixlerimizi takacağız. Ok işareti dışarı gelecek şekilde yeşil kısmını da takıyoruz. Bunu tamamladık. Şu şekilde tutuyoruz ve tornavidayla sıkıyoruz. Bu kısmı tamamladık. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Bu da aynı şekilde minifix kısmı bu tarafa geliyor ve kayıt yerleri birbirine denk geliyor.
Şimdi geniş olan kısmı üste gelecek, dar olan kısmı alta gelecek. Yani ilk olarak dar olan kısmı takıyoruz ve geçiriyoruz. Şimdi bunu geçirdik. Sıra üstün alt tablasına geldi. Üstün alt tablası da şu şekilde ray deliği çift taraflı olan alta gelecek. Diğeri üst kısma gelecek. Bunları da minifixlerle tutturacağız. Minifix alyan vidalarımızla şu şekilde duralitine oturtturuyoruz. Şu şekilde oturdu. Tam oturduğundan emin olalım. Daha sonra alyan vidalarımızı tutturalım. Şimdi üst kısmını takmadan önce orta dikmelerini şu şekilde delikli olan kısımlar, bunlar delik kısımları karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde takacağız. Yani şöyle e, cumbalı kısımları da öne gelecek. Yani şu şekilde delikleri birbirine bakacak. Cumbalar P V C'ler de bize bakacak şekilde olacak. Orta dikmelerimizin raf plastiklerini takıyoruz. Daha sonra duralitimizi takıyoruz. Duralitimizi tam oturttuk. Şimdi en üst tablasına geçiyoruz. Tablonun bir kısmı düz, bir kısmı kanallı. Şimdi kanallı kısmı duralite oturtturacağız. Ve alyan vidalarımızla sıkıyoruz.
Şimdi kapaklarımızı takabiliriz. Menteşelerimizi ilk olarak şu şekilde birbirine geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Geçirip sıkıyoruz. Ondan sonra takabiliriz. Hepsini tek tek aynı şekilde geçirip sıkıyoruz. Kapağımızı tam düz olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra sıkıyoruz. Daha sonra kapakların ayarlarını tam yapabilmek için en sondaki vidamızı biraz gevşetiyoruz. Altı da aynı şekilde. Ve kapağımızı biraz geri çekiyoruz. Ve tekrardan sıkıyoruz. Şu şekilde kapağımız düzelecek. Evet, ürünümüzü tamamladık. Ürünümüzü güzel günlerde kullanmanızı dileriz. İyi günler dileriz.